İzmir'de son dakikadan herkese merhaba. Şehrin iki yakası bu defa voleybolda karşı karşıya geliyor. Pazartesi günü saat on dokuzda oynanacak Göztepe Karşıyaka kadın voleybol maçı öncesi müsabaka başlamadan önce kulüpler sosyal medya hesabından didişmeye başladılar. Önce Karşıyaka Spor Kulübü sosyal medya hesabından nostaljik bir paylaşım yaptı. Karşıyakalı çocukların semtinin takımına sahip çıktığı teması üzerine kurgulu video saatler içerisinde fazlasıyla beğenildi. Ama bu defa da taraftar deyimiyle kontra yaptı Göztepe. Bu videoya bir ek yaparak aynı nostaljik görüntülerde bu defa Göztepe'li taraftarların şehrin büyük bölümünü sarı kırmızıya boyadığı bir video paylaştı. Bu videoda onlarca binlerce beğeni aldı. Bu tatlı atışmalar gerçekten çok güzel. İki köklü kulübün karşı karşıya gelmesi de oldukça güzel. Umuyoruz ki pazartesi akşamı centilmence hak edenin kazandığı olaysız, tartışmasız bir maç olsun. İzmir halkı böyle şeyleri fazlasıyla ama fazlasıyla özledi. Umuyoruz ki kısa zamanda bu derbi heyecanı voleyboldan basketbola, basketboldan da futbola geçer. İzmir'de Karşıyaka Göztepe futbol maçını gerçekten hepimiz iple çekiyor oluruz. İzmir'in spor gündemini İzmir'de son dakika nokta com nokta tr ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.